Öncelikle bu videoya başlamadan önce hepinize teşekkür etmek isterim. Gördüğünüz üzere kanalımız 300 aboneye ulaştı. Bu kadar hızlı kanalın 300 aboneye ulaşmasını beklemiyordum ama hepsi yine tabii ki de sizlerin sayesinde oldu dostlarım. Hepinize yine çok çok içten dileklerimle teşekkür ettiğimi ilk başta söylemek isterim. Ve bu bölüm başlıktan da anlayacağınız üzere 300 aboneye özel bütün mobil sorularınızı yanıtlamaya çalışacağım. Yani şu anki mevcut videomdaki bütün sorularınızı kayıt içinde yanıtlamaya çalışacağım. Böylece hepinizin sorusunun cevabını vermiş olacağım. Bazıları cevabını aldı, bazılarını alamadı gibime geliyor çünkü. Her neyse efendim, isterseniz hafiften başlayalım. Pekala, şimdi en sonki yorumlardan en yenisinden en eskisine kadar gideceğiz. Şu an en popülerlerde yorumlar vardı. En üstte en olarak söylemem gerekirse en üstte buna başlamadan önce tabii ki de söylemem gerekirse oyunda bulduğunuz hataları bildirmeniz için en üstte bir form bıraktım. Bunu unutmayın. Eğer ki bir hata yaşıyorsunuz ve bunu bildirmek istiyorsanız bu linkini bıraktığım forma gitmenizi öneririm dostlarım. Ve İngilizce yazmanızı öneririm ki daha iyi anlasınlar. Unutmayın ki ne kadar çok aynı sorunu bildirirsek o kadar çok o sorunu fixleme şansları artar dostlarım. Şimdilik mesela formları verdim ben sizlere doldurun diye. Epey bir insan da doldurmuş olacak ki yapımcılar şey diyor, şu satın alma hatalarını çözeceğiz diyor. Çünkü insanlar Ultimate'den aldığı şeyleri kaybetmeye başlıyor bir iki üç saat sonra ya da birkaç gün sonra. Mesela ben de kaybettim. Çölü aldım ama çölü geri kaybettim. Konsolu aldım, konsolu geri kaybettim. Bunları geri alması için fixlenmesini bekliyorum. İşte dediğim gibi formlar işe yarıyor dostlarım. Onu söyleyeyim ben kısacası. Evet, şimdi hafiften başlayalım o halde. Yasin Güler'in bir alt seviyesi. İçerikleri mükemmel. İzliyorum kral adamsın. Detaylı da anlatıyor. Bunu teşekkür ederim. Bu bir övgü olarak olduğu için bu bir soru değil. Bunu geçiyorum. Şimdi övgü yorumlarını geçiyorum. Elinde patlamaması güzel. <laughs> Açıkçası bu yorumlar arasında neredeyse en komiğime giden yorumlardan bir tanesi. Redmi Note 8 nasıl patlamıyor falan gibisinden şeyler sormuşlar ama ben de anlamıyorum dostlarım. Gerçekten bilemiyorum. Evcilleştirme hızını arttırmak için tamam, bu da bir bilgi. Bunu da geçelim. Mobildeki gibi değil. Çok zorlandım ilk başladığımda, ilk dediğin gibi gece gece bitmiyor. Yatak yok. İki görev yaparak destansiya yapıp herkese takır tukur kesemiyoruz. Üçüncüsü oyun 3 FPS. Evet. Bu da oyunun genel sorunlarından birkaçı. Öncelikle ben geçen videoda ne söyledim? Mobil alışkanlıklarınızdan tamamen arınmanız gerekiyor dedim. Bu ne demek? Save mantığından çıkacaksınız ilk önce. İkinci olarak yatakta uyuma mantığından çıkacaksınız. Yatakta uyuyamazsınız artık. Normal bilgisayar oyuncular gibi düşünmeniz gerekiyor dostlarım. Onu baştan söyleyeyim. Ee, Onun dışında diğer yorumlara geç bakalım. Eline sağlık reis. Eyvallah. Reis, ben dünya isimleriyle levellerini falan bayağı değişik okunmuyor, nasıl düzeltirim? Bunu düzeltmenin herhangi bir bende bir yolunu bulamadım dostlarım. Ama bunu düzeltmenin yollarından bir tanesi yine dediğim gibi formlardan geliyor. Formlardan ne kadar çok abanırsanız formlara o kadar çok düzelme şansı artar dostlarım. Çünkü yapımcılar bakarak şey yapıyor. Yani çokluğa göre bakıyor. Sunucu nereden açarım? Sunucu büyük ihtimalle yine Nitrado üzerinden açılacaktır. Yani şu hani normal mobilde de sunucu açmak için kullandığınız site var ya, işte oradan açılıyor. Benim tabletim cihazın sürümde uyumlu değil. Bu normal bir bug mı? Bu bir bug. Benim bildiğim üzere bu bir bug dostlarım. Çünkü kaldıran cihazlarda ise kaldıran bir cihazınızın olduğunu düşünüyorsanız gidip TapTap'tan indirebilirsiniz. Ben TapTap'tan indiremedim ama TapTap'tan bir sürü dostuma indirmeyi başardım en azından. Onlar da normal olarak oyunu oynayabildi. Scorcher'da zaten gıcık oldum, sürekli ölüyorum tek ya. Diyorlar. Bir de The Island'da Griffin var mı? Aradım bulamadım. Evet, Griffin'e gelecek olursak Griffin Ragnarok'ta bulunuyor artık. Çünkü Griffin genelde ücretsiz haritalarda bulunan bir harita ama Ragnarok ücretsiz bir harita değil. Normalde Ragnarok'ta bulunur, Valguera'da, Lost Island'da, Fjordur'da, bunlarda bulunur. Ama işte dediğim gibi diğer haritalarda bulunmuyor. Hikayeli haritalarda hiçbir şekilde bulunmuyor. Griffin Dağı diye bir dağ da yok artık yani. Hayvanların ismini ve levelini göremiyorum. Nasıl düzeltirim? Bu da yine tabii ki de dediğim gibi formlardan geliyor. Bir şey diyeceğim, akşam <laughs> oynamak zevkli değil. Ben bunu nasıl sabah yapabilirim? Bunu sabah yapabilmenin tek yolu ise sabretmek. Epey sabırlı olmanızı öneriyorum ben dostlarım. Yoksa yani bunu düzeltmenin ikinci yollarından bir tanesi de konsol satın almak. Para vermek yani. Onunla da sabah yapabiliyorsunuz direkt. Haya bakarak yürüyebiliyorum sadece. Düz bakınca oyun hep 15 FPS. Bu da tabii ki de yine optimizasyondan kaynaklı. Single player'de oynuyorum ama kendi dinolarıma falan vurunca hasar alıyorlar. Bir de kendi yapılarıma vurunca hasar alıyorlar. Nasıl düzeltebilirim? Bunu düzeltemiyoruz maalesef. Çünkü yeterince çarpan yok dostlarım. Yeterince çarpan olmadığı için düzeltemiyoruz. Normalde şöyle göstermem gerekirse. Evet, hemencecik geri geldim. Buradan yerel sunucu diyoruz. Normal bilgisayardaki gibi olduğu gibi göstereceğim. Şimdi buradan evcilleştirme hızı, bunları geçiyorum. Burada bir yerlerde şey olması lazım. Dost ateşini devre dışı bırak. Evet, bu çarpanın olması gerekiyor. Sizin dinozorlarınıza ya da yapılarınıza vurmamanız için bu şeyin olması gerekiyor. Ama bu mobilde yok. Bu mobilde olmadığı için kendi dinozorlarınızda da vurursunuz. Kendi yapılarınızda da vurursunuz. O yüzden bunu belki yine formdan doldurarak düzeltmeyi sağlayabilirsiniz belki. Ama dediğim gibi belki.
Tam bir şans vermiyorum. Çünkü buna insanların çok takıp takmadığını bilmiyorum dostlarım. Her neyse, bunu da anlatabildiğime göre bir sonraki sorumuza geçelim. Peki Koza'da donma var mı? Abi Koza ile ilgili video çeker misin? Evet, bunu dediğim gibi bu videoya özel çekiyorum gördüğünüz gibi. Koza ile alakalı bildiğim maksimum bilgileri sizlere şöyle söyleyeyim dostlarım. Koza'nın birinci kötü yanı Koza dolabı olmadan herhangi bir canlıyı Koza'dan aldığınızda Koza'dan geri atamıyor olmanız. Yani illa bir K daha anahtar vermeniz gerekiyor ve bunların sadece anahtarla üretilmesi birazcık kötü, hatta bayağı kötü. Yani bu durum bayağı bir pay to win olmuş bu konuda. Pay to win aletine dönmüş resmen kozalar. Bu yüzden epey kötü yani. İkinci bir yanı ise PvE modunu da açamadığınız için, oyunda PvE çarpanı da olmadığı için koza hastalığını kapatamıyorsunuz. Koza hastalığı da ne oluyor? Eğer ki koza süresi bitmeden bir kere daha kozadan herhangi bir canlı çıkarırsan onu zorla bayıltmış gibi bir şey oluyorsunuz. Yani hastalığa maruz kalıyor ve uyanamıyor uzun süre. Reis ben kendi dinoma vuruyorum. Onu nasıl kapatabilirim? Bu da aynı. Her neyse, bir sonraki sorumuza geçelim. Bu arada zorluğu kendi üzerimize tıklayarak ayarlayabiliyoruz. Mesela 30 yapabiliyorsun. Her neyse. 30 yaparsak da şöyle bir sıkıntı var. Siz oyundan geri çıktığınızda şey oluyor. Geri eski çarpanına geri ayarlıyor. Yani 1.0'a geri ayarlıyor. Bu yüzden zorluk seviyesi çarpanına çok dokunmamanızı öneririm. Maksimum ise zorluk ne işe yarıyor? Maksimum zorluk dinozorların 150 seviye çıkmasına zorluyor. Yani maksimum seviye olmalarına zorluyor. Her neyse, başka bir sorumuza geçelim. Aga bir şey de merak ettim. Dino yemek tüketimi vahşi dinolarda kapsıyor mu? Hayır. Eğer öyleyse hızlı evcilleşme olmaz mı? Merak ettim. Neyse, bunu cevapladım ben. Yine de hayır. Vahşi yaratıkları kapsamıyor bu. Cihazlı sorulara ben genelde geçiyorum ya. Bu birazcık sıkıntılı sorulardan. 100 anahtar abi 100 anahtara koza aldım, içine hayvan koydum ama hayvanı çıkaramıyorum. Niye? Çünkü yine koza dolabı lazım. Koza dolabı olmazsa herhangi bir canlıyı dediğim gibi oyun çıkarmanıza izin vermiyor. Ascended mantığı. Gerçi bu mantık Ascended'de kaldırıldı ama şimdi şu an sadece mobilde var diye biliyorum ben. Her neyse, başka bakalım. Oyuna giriyormuş gibi yapıp atıyor. Çözüm video gelir mi? Yani bunun çözümü benim bildiğim Yasin abinin grafik yani FPS videosundan bir şeyler deneyerek yapabilirsiniz. Ya da benim dediğim gibi maksimum Shadows ya da gölgeleri kapatarak deneyebilirsiniz. Şimdi uyumlu değil diyor. Bunu benim telefonum Redmi 11T nasıl oluyor bu? Çünkü kaldıran bir telefonunuz varsa tap taptan indirmeyi deneyin. Bunu da geçelim. Desteklemiyor diyor. Evet. Buna da aynı şekilde tap taptan deneyin. Boşuna mı?
Evet. Yok, boşuna değil. Sadece dediğim gibi doğru yerden indirmeniz gerekiyor. Google Play'in birazcık normal sorunlarından bunlar. Evet, bu da bayağı uzun bir şey yazmış bu anlaşılan buradaki bir dostumuz ama maalesef mecbur videodan kaynaklı okuyacağız. Her neyse de destan bile yazsanız ben okurum. Dostlarım, hiç sıkıntı değil. Kanka görevler kalkmış, level atlamak çok kolay ama atlasak bir şey olmuyor. Yayı açtım 50 vuruyor, görev yapıp destansı yay falan alamıyoruz. Oyunda leveller ayarlanmıyor. En fazla 150 oluyor sanırım. Bu doğru bu arada. Sanırıma gerek yok. Bu sayı çok az, çok az ve arttıramıyoruz. Tabi genel olarak mobil oyuncularının çoğunun büyük bir kısmı 450 seviyeye ayarlandığı için maksimum seviyesi pek 150 seviyeye alışmakta epey zorlanacaklarını düşünüyorum. Bilgisayarda olduğu gibi dosyalardan ayarlanabilse göstereceğim ama dosyalara pek erişemiyoruz. Zorluk seviyesini 2-3 falan falan çıkardım. Bak 10 level dino gördüm. Çünkü bu etki etmiyor. Zorluk seviyesini 1.0'dan daha yüksek yapamazsınız. Yine gördüm. Ölerek gördüm yoksa dürbünle veya yakınlardan bug'lar gözükmüyor. Gözüküyor aslında ama bu da dediğim gibi oyunun bug'larından biri. O görevler olmayınca da ne destansı ne efsaneye hiçbir itemimiz iyi değil. Nasıl hayvan bayıltacağım? Bunu hala düşünüyorum. Birazcık dediğim gibi bilgisayar oyuncularının mantığıyla ilerlemeniz gerekiyor. Yani Pterodon evcillik mümkün olduğunca hızlı bir şekilde Pterodon yani ya da uçabilen herhangi bir canlı evcilleştirip drop kovalamanız gerekiyor sadece dostlarım. Yay ne baygınlık atıyor ne de damage. Eskisinden kötü olmuş. Eskiden olunca belirli eşyalar üstümüzde kalıyordu. Ayar yapabiliyorduk. Yay, kazma, balta falan o da gitmiş. Gitmiş öldüm. Dediğim gibi rahat mod yok çünkü. Rahat mod olmadığı için de şey oluyor. İtemlerinizin büyük bir çoğu gidiyor. Engramlar ve seviye hariç. Evet, ayar yapıp 2 saat uğraşmam boşa gidiyor. Çok saçma olmuş. Evet. Bundan tabii ki de dediğim gibi çok kişi rahatsız anladığım kadarıyla. Dediğim gibi bilgisayar oyuncularının oynadığı şekilde alışmanız gerekiyor. Yani bir kere ölürseniz her şeyiniz gider. Yani her şeyi çok iyi düşünerek hareket etmenizi öneriyorum dostlarım. Bakın mesela ben 10 yıllık Ark PC oyuncusuyum. Hiçbir şey önceden düşünmeden hareket etmiyorum. Hiçbir şekilde önceden bir şey düşünmeden hareket etmiyorum. Çünkü yani eğer bak ölürsem eğer şunu şunu kullanayım diye. Bakın mesela ben herhangi bir canlıyla PC'de savaşacağım zaman ne yapıyorum? Her zaman Koza'da yanında bir Reaper falan taşıyorum, değil mi? Bu şekilde ilerlemeniz gerekiyor. Ya da Rex. Yani bu konuda birazcık beni örnek alabilirsiniz isterseniz. Aa, aga bende çok feci kasıyor. Sende de öyle mi? Cihaz Redmi Note 9. Ben de kasmaya geçtim. Ben de direkt hareket etse Bir 5 saat veya bir 5 saat hareket etmiyor. İlginç bir kasma sorunu var. Redmi Note Pro ve hayvan gibi kasıyor ve telefon desteklemiyor da oyunu. Abi APK indiririm zaten. Peki. Sen kanka benim telefon kasıyor. Telefon kötü değil ama kasıyor. Neden ya? Çünkü ağaçlık alanlar bildiğim üzere çok FPS yiyor. Yani birazcık Lost Island oynuyor gibi oluyor ama yine de çok kastırıyor dediğim gibi. Ben akşam olunca yatamıyorum. Bu bir ayarı var mı bunun? Maalesef bilgisayar oyuncular gibi akşam uyumamaya alışmanız gerekiyor. Telefon ayarları nasıl ayarladın abi? Bu soruyu ben tam anlamadım dostlarım ama yani dediğim gibi geçen videoda gösterdiğim gibi, yani bu videoda gösterdiğim gibi ayarladım bir şekilde artık. Çoğu ayarı bulamıyorsanız ya iPad kullanıcısınız ya da başka bir telefon kullanıcısınız. Haritadaki tüm dinozorlar var mı? Evet. Hepsi var. Sadece birkaç harita ve canlı yok bilgisayardan. Onları da isterseniz başka bir videoda gösterebilirim dostlarım. Bu arada söylüyorsun max eğitme sayım, bunu da tam anlamadım ama yine de bir okuyalım bakalım. Aa, bu arada söylüyorsun max eğitme sayım 150 diye ama eski Ark Mobile'de öyleydi. O senin cihazından kaynaklanmıyor. Yok. Yok aslında biz bu şeye çok baktık. Yasin abiyle birlikte çokça baktık ama yani ortak kararla şeye karar verdik. Cihazdan kaynaklarına karar verdik. Reis yatak çalışmıyor. Bir arasana. Alo, yatak niye çalışmıyor? Neyse. Neyse, bu sorunun cevabı da aynı. Oyun dilini nasıl değiştiriyorsun? Bunu bildiğim üzere tahmini olarak söyledim ama işe yaramış anlaşılan. Telefon dilini başka bir dilden Türkçe diline bile almasını istedim ve işe yaramış. İlginç bir şekilde. Türkçe nasıl çevriliyor? Yine aynı şekilde cevap verdim bu arkadaşa da. Ya o değil de ben dinozorun adı ve seviyesini göremiyorum. Gözükmüyor. Sizde öyle mi? Ayarı falan var mı? Yani ayarı ben diplerine yaklaştığım zaman bu sorunu tam net anlayamadım. Diplerine yaklaştığım zaman seviyelerini görebiliyorum, sağlıklarını görebiliyorum, isimlerini görebiliyorum. Yani normal bilgisayarda olduğu gibi sarı yazılarla gözüküyor ama bunu anlayamadım. Sanırım yine mobil oyuncuları pek bilgisayar arka alışmakta zorlanıyor. Valla o gün oyun oynayabilen Vallahi abi oyun oynayabileni güzel. En düşük ayarlarda oynamama rağmen tel ısıtıcıya dönüyor ve kasıyor. Sağlam bir optimizasyon sistemi getirmeleri lazım. Evet, bu doğru. Bu yoruma da çokça katılıyorum. Ve diğerleri de gördüğünüz gibi genelde yanıtlar olarak geçiyor yorumlarda. Ve her neyse, umarım her sorunuza yanıt vermeyi başarabilmişimdir. Geç kaldığım ya da görmediğim yorumlar olursa onlara da artık kayıt dışı cevap vereceğim. Şimdiden beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Abone olan herkese de buradan çok çok teşekkür ederim. Umarım ki daha büyük bir kanalımız olur. Daha da gelişiriz ve daha çok insana faydamız dokunur. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.